Aile olmayı nasıl tanımlıyorsun?
<chuckles> Aile olmak çok güzel. Aile olmak, ya ilk başta böyle eşini bulunca böyle bir tamamlanmış gibi hissediyordum. Sonra çocuk olunca ya yok şimdi tamamlandım gibi bir duygu geldi.
Asıl buymuş diye.
Evet, asıl buymuş diye 4 kişi olunca, ikinci çocuk da gelince müthiş cümbüş, bu harikaymış oldu.
2 numarada gelince 3 daha mı iyi diyorsun yani? Daha mı iyi olacak 3'te?
Bilmiyorum.
Neyse, bu soruyu sana değil Sinem'e de sormak lazım.
<laughs> Evet, bir de onunla konuşmak lazım tabii.
Peki.
Aile olmak çok güçlü hissettiren de bir şey. Yani bir sürü sorumlulukla beraber geliyor. Çünkü şeydi, öncesinde hayatın merkezinde ister istemez kendim vardım.
Tabii.
Fakat eşten sonra ve hele çocuk da devreye girince artık sen bana bir öğüt vermiştin abi.
Bambaşka bir pratik.
Çok fazla ayak altında dolaşma.
Tabii.
İhtiyaç olduğu zaman hemen yardıma koş, destek ol ve hemen çekil.
İlk 6 ay için. İlk 6 ay için özellikle.
Evet. O öğütlerini yerine getirdik.
Kız babayı tanımladığı zaman durum şey çocuk, <laughs> bak biz ikimiz de kız babasıyız ya.
Kız. <laughs>
<laughs> Çocuk babayı tanımladıktan sonra işler değişiyor ama o güne kadar çok ayak altında dolaşmamak ve söyleneni yapmak lazım, yetinmek lazım onunla demiştim sana.
Evet.
İşe yaradı mı?
Yani bizim sektörde şey denir ya, fonda martı. Abi bu sahnede benim rolüm ne?
Tabii.
Fonda martı gibiyim.
Ondan Mart.
Fonda martı olacaksın, bir de becerikli olacaksın.
Tabii.
Hani ihtiyaç olduğu zaman hemen dalıp gerekeni bırakıp tekrar fonda bekleyeceksin.
Aynen. Aynen. Peki o zaman ilk zamanlar için aynen.
İlk zamanlar için. Dediğin gibi. Evet.
Sonra çok iş var. Her şey müşterek gerçekten. Peki kız babası olmayı konuşalım biraz şimdi artık. <laughs> Bizi tutacak kimse de yok burada. İkimiz de kız babasıyız.
Abi yani dillenmeye başlayınca bana söylüyorlardı hep. Hele bir de konuşmaya başlasın falan. Ben 6 aylıktan itibaren o ilişkiyi kurduğumu düşünüyorum. Fakat dillenmeye başlayınca geçmiş olsun.
Tabii.
Geçmiş olsun.
Esir alıyor değil mi?
Yani ne istiyorsa onu alır. <chuckles> Yani neredeyse o hale geliyor.
İstiyorsa alır.
İstiyorsa tabii ki ben kızımdan mı esirgeyeceğim? <chuckles> Yani şeyi dengesini tutmaya çalışıyorsun fakat o kadar tatlı bir dil, bir cümle kuruyor ki hani aman sağlığına zararlı gelir, fazla da yemesin falan derken kaç tane istiyorsun kızım falan da gerçekten böyle bir hipnotize oluyorsun, paralize oluyorsun.
Hipnotize ediyor değil mi?
Allah'tan annesi var da dengeyi sağlıyor.
Evet. Lalin ve Leyla.
Lalin ve Leyla.
2 tane oldular şimdi.
Evet.
İkiye bölünüyor musun? Yetebiliyor musun kızlara?
Şimdi tabii aralarında biraz yaş farkı, hani 1,5 yaş var. Leyla bugün 1 yaşında oldu. Bugün Leyla'nın doğum günü.
Bugün de doğum günü.
Evet, evet, bugün doğum günü.
Aa. Kutlarız. Evet.
Teşekkür ederim.
Allah uzun, sağlıklı, neşeli, güzel bir ömür versin. Şansı bol olsun.
Amin, amin, aynen. İyi olsunlar, iyi insanlarla karşılaşsınlar.
İyi insanlarla karşılaşsın.
Hep ona öyle dua ediyorum.
Sen onun için mi çalışmıyorsun bir süredir? Sadece yarışma sunarak kızların etkisi var değil mi?
Evet, kızların etkisi var. Evet.
3 kızın da etkisi vardır.
Çünkü <chuckles> En büyük kız aslında çalışmama hani destek olur tabii de ama diğer kızları büyüdüklerini görmek istiyorum.
<laughs> Tabii.
Çünkü şey öbür türlü çok çok hızlı geçiyor.
Kaçıyor.
Hatta Leyla'ya bakarken aa bebekliği bitiyor artık çocuk olacak gibi. Yani bir taraftan büyümesine çok mutlu oluyorsun ama bir taraftan bebekliği geçiyor diye böyle gizli bir hüzün var altta.
Bir kere daha çok kısaca sorayım. Aile olmak ne demek? Şimdi başta söyleyince başka bir bağlam doğal olarak konuşuyor.
Ha.
Ama hikayenin üstüne bir kere daha aile meselesine baktığın zaman yeni bir şey söyleme ihtiyacı duyuyor mu insan acaba?
Konu tabii biraz daha açılım yapıyor buradaki hikaye.
Evet, tabii.
Yani o aile, şimdi işte 3 kişilik bir aile, o fotoğraf var ya, bir fotoğraf çekiliyor, aile fotoğrafı.
Ha.
Şimdi o fotoğraftan herhangi birisine bir şey olduğu zaman orada bir erozyon, bir deprem oluyor, bir sıkıntı oluyor, evet, balans bozuluyor.
Balans bozuluyor.
Yani o üçlünün tekrar üçünün de hani yüzünün güler hale gelmesi lazım. Bunun acı çekmesi gerekiyorsa bunun fedakarlık, evet, aynen öyle.
En çok öyle tamam değil mi o? En çok öyle tamam.
O fotoğrafı bir tamamlamak gerekiyor. Oradaki mutluluğu da tamamlamak gerekiyor. Şimdi kızı öyleyken Kadir Bey
Tabii.
nasıl o fotoğrafı tekrar, evet, nasıl tamam olsun?
Nasıl tamam olsun değil mi? Evet. Nasıl tamam hissetsin?
O yüzden o fotoğrafı tekrar tamamlamak için kendinden de vermek, kendinden de geçmek bazen. Hani serden geçti gibi kendinden de geçmek belki orayı tamamlamak için. Zaten o geldiği zaman kendin de tamamlanırsın. O geçtiğin yerde yerine gelir diye düşünüyorum.
Ya da iş çok hayat seni zorladığı zaman Doktor Sayar'ın hikayesinde olduğu gibi, Sayan'ın hikayesinde olduğu gibi orada babayı kaybetmiş ama onun ülküsünü, onun meselesini tamamlamak üzere bir amaç, motivasyon kendine edindiğin ve onu başardığın zaman gene resmi tamamlamış oluyorsun.
Evet. Tabii.
Gene tamam etmiş oluyorsun.
Aile de zaten o desteği veriyor.
Mesele sadece cismani değil, daha çok ruhi bir mesele değil mi?
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Kızlarınla <laughs> aran nasıl, nasıl bir babasın? <laughs> Bunları tabii biraz daha büyüdükleri zaman Leyla ile Lalin'e sormamız lazım ama sen de bir şeyler söyle canım yani.
Kızlarımla valla bu
Aslında biraz önce birazcık hani ilişki kurmaya başladığımız andan itibaren bambaşka bir şey oldu diye girmiştin.
de şey yapıyorlar, manipüle oluyorum.
E tabii.
Yani ben ebeveynim, işte evladıma burada şöyle yapıp şöyle yapmalıyım falan gibi hep
Aman otoritem falan.
olmuyor. <laughs> Olmuyor ve hakikaten çaresiz de kalıyorum bazen. Ne yapmalıyım acaba burada? Yani çocuğu eğitmek, büyütmekten bahsediyorlar. Ben çocukla yani öyle bir derdim varsa ne kadar büyük eğitildiğini ve büyütüldüğünü görüyorsun. Yani benim eğitimim başladı Lalin'le, kendi kızımla.
O seni... Evet. Çocukları insanı büyütüyor değil mi?
Kesinlikle. Çünkü bir şeyi söylüyorsun, çocuk onu tak diye uyguluyor. Söylediğin ne kadar yanlış olduğunu fark ediyorsun.
Evet.
O zaman ben bunu daha doğru nasıl söylemeliyim hesabı başlıyor. Bakıyorsun, aa bu konuda eğitim mi eksik?
Evet, o direkt komut alıyor değil mi?
<laughs> Tabii, şak diyor onu, evet.
Bir yorum yapmadan, evet.
Evet.
Şaka yaptım diyorsun. O da alakasız bir şey şaka yaptım diye yapabiliyor sana.
Kendi doğrularını sürekli gözden geçirmek zorunda.
Demek ki yanlış öğretmişim diyorsun. Evet, kesinlikle öyle. Sürekli kendini check etmek zorundasın.
Çocuklarla ilgili bir sağlık problemi oldu mu hiç?
Bir oldu geçti. Şükür.
Artık çoktan atlatılmış bir şey.
Evet, evet.
İşte böyle durumlarda çılgınca bir empati kuruluyor değil mi? Tabii tabii, onun için de darlandım biraz. Geçmiş olsun
Çok teşekkür ederim abi. Çok teşekkür ederim.
küçük yeğenime.
Evet.
Ama artık geçti gitti.
Evet, geçti tamamen.
Bir daha semtinize uğramasın o işler diye düşünüyorum.
Aman. Bütün çocuklardan uzak dursun.
Tekrar geçmiş olsun. Sen de onların gelişinden sonra ne değişti? Kızların gelişinden sonra. Muhakkak bir değişim olmuştur. Ben biliyorum olduğunu. O yüzden seninki ne yönde oldu onu sorayım istedim.
Ben nasıl kendimdeki durumu nasıl anlatayım ne bileyim. Bir kere yani eşle beraber bir şey değişiyor zaten. Çünkü önceden tek başına düşünüyordun. Tamam, büyük bir ailem var, orayla ilgili sorumluluklarım falan orası tamam.
Evet.
Fakat ondan sonra diyorsun ki eşim var. Hani eve dönmem lazım. Mesela önceden atıyorum daha riskli bir şeyler yapabilirken, daha adrenalini yüksek bir şeyler yapabilirken diyorsun ki eşim var. Çocuk olduktan sonra aman tabii yani artık beyin hani başka türlü çalışıyor.
Muhasebe defteri iyice büyüyor.
Nereden bir tehlike gelir, nereden bir şey olur. Çünkü çocuklarım var. Onlar yine beni görmek isteyecekler. Ya başka bir moda geçiyorsun. Acaba Kenan ihmal mi oluyor falan diye zaman zaman düşünmüyor değilim. Fakat Kenan oraya ihmal oluyorsa Kenan zaten okey. <laughs> Yine bir sıkıntı yok.
Tamam. Kenancığım, mutlu olmak, mutluluk nedir? Hadi bakalım bir test sorusu daha.
Mutlu olmak, mutluluk nedir? Ya sürekli mutlu olmak diye bir şey yok zaten. Mutluluk biraz daha anlarda saklı olan bir şey. Esas o temelde insanın hani mutluluğa yakın kılan şey huzurlu olması diye düşünüyorum. Yani en azından benim için öyle. Huzurluysam mutluluğa yakınımdır. Ama huzur yoksa anlık böyle bir şey olur. Süt köpüğü gibi kabarır, düşer ama tekrar yine kuyundasındır.
Saman alevi. Yani birçok şeyin toplamına bir total anlam yüklüyoruz, ona mutluluk diyoruz mu diyorsun? Ona yakın bir şey.
Evet, tek başına bir şeyle olmaz o.
Bir şey değil. Evet, evet. Peki o zaman daha beterini sorayım. Aşk nedir?
Aşk.
Ve sen aşka inanıyor musun?
<laughs>
<laughs>
Ben aşka <laughs> yani aşka inananlardandım ama artık herhalde aşk daha böyle Kavak Yellerinin estiği zamanlarda olan bir şey diye düşünmeye başlamıştım ki bir aşk evliliği yaptım.
Sinem'in selamı var, onu da söylemiş olayım. Ha, biraz açman lazım artık.
Öyle mi?
Tabii madem o bahçenin kapısını açtın, <laughs> yani bir gezdireceksin bizi orada.
Valla 40'ından sonra Tekrar aşkla karşılaşır mıyım hiç emin değildim. Ama hayatta ufkunu çok dar tutmamak lazımmış. Hakikaten ne vereceği belli olmuyor. Niyetime de koymuştum aslında.
Nereden ne ders çıkacak hiç belli olmaz.
Hiç hiç belli olmuyor. Sonra pat diye, yani Sinem öncesinde de tanırdım. Fakat doğru zamanda doğru yerde buluşmak, denk gelmekten ötürü herhalde.
Gerçekten tanımak.
Gerçekten tanımak. Zaten keza öyle oldu. Benim aşkım mesela ilk görüşte aşk değildi.
Hmm.
Dördüncü görüşte aşktı.
Tamam.
Evet, dördüncü buluşmamızda, sohbetimizde bir sohbet esnasında böyle bir kesinlikle öyle, yani sadece fiziksel bir çarpma değil, ruhtan da bir çarpma.
Daha süzülmüş bir şey. Bir çarpma etkisinden bahsetmiyoruz burada diyorsun.
Çünkü bir sohbetle biraz daha derinleştikçe, biraz daha tanıdıkça, bir dakika ne oluyor bana? Burada başka bir şey var ya.
Tek boyuttan 2-3 boyuta geçmek, prizmatik bir hale almak.
<laughs>
Güzel. O zaman aşka inanıyor.
O prizmada senin içindeki renkleri çıkartıyor işte.
Aynen. Evet.
Sadece beyaz bir ışıkken bir bakıyorsun, o aşk senden inanılmaz renkler çıkartıyor. Kendine şaşırıyorsun. Bende bu renkler var mıydı diye.
Çoğaltan bir şey değil mi insanı?
Çoğaltan, şaşırtan, üreten, çok daha duygusallaştıran, çok daha güçlü kılan bir taraftan da.
Derinleştiren. Evet. Evet.
Yani inandığım bir aşkın varsa karşısında hiçbir şey duramaz yani.
Evet. Kenancığım, oyuncu olmak seni daha mı hassas yaptı? Oyunculuk öyle bir şey midir?
Yani zaten çok duyarsız ve vicdansız bir insan değildim ama oyunculuk tabii empati yeteneğini çok daha fazla geliştirdi. Yani bunu ilk Yazı Tura'dan hatırlıyorum.
Ben de oradaydım, evet.
Evet, beraberdik abi biliyorsun.
Evet.
Sağ seni hiç görememiştim.
İlk işimiz.
Sen maalesef orada <laughs> hayatını kaybettiğin için.
<laughs> Şeyimiz vardı ama. Evet.
Ha, öncesinde bir büfede değil mi?
Tabii tabii büfemiz vardı.
Büfede doğru.
Evet.
<laughs> Ki oradaki en büyük desteğim de sen de seni kaybettik iyice zaten benim tabii Gazi Büfe.
Evet. Gazi Büfe. Hatırlıyor musun Gazi Büfe'yi?
Tabelasını böyle sırtıma alıp gelmiştim. Orada mesela oradaki karakteri oynarken tamam onu canlandırıyorsun, adam askerden zaten ruhu yaralı gelmiş, bir sürü sıkıntıları var, anne kaybı var.
Azalarak gelmiş bir adamdı, evet.
Evet, evet. Yani bir fiziksel arızada kalmış, babasıyla iletişimi sıkıntılı, amcayı erken gitti.
Tabii.
Onun öncesinde ben hep şeyi söylerdim, işte Taksim Meydanı'nda falan dolaşırken üniversite zamanlarında, doğan görünümlü şahinlere binip müziğin sesini sonuna kadar açan arkadaşlara biraz sinirlenirdim.
Hmm.
Ya arkadaşlar ben köyden geldim ve bu şehirde yaşamayı öğrendim. Siz burada doğdunuz, büyüdünüz. Niye hala hani bu uyumu sağlayamıyorsunuz diye birazcık hani sinirlenirdim.
Niye bu kadar gürültü?
Hani ben Nişantaşı'nda doğup büyüseydim belki bunu söylemek ukalalık olabilirdi ama ben Ankara'nın köyünden doğup geldim. Yani 30 hanelik köyden çıkıp geldim ve bu şehrin düzenine uyum sağlayabiliyorum. Bunun kurallarına uyabiliyorum. Siz neden bu kadar pervasızsınız diye bir eleştirim olurdu.
Hı hı. Hı hı.
Yazı Tura'da oynayınca o Doğan Görünmüş Şahin'in içine bindim ben. Taksim Meydanı'nda dolaşan ve etraftan da bir şey diyecek misiniz bana? Evet, sesi sonuna kadar açtığımın farkındayım. Herhangi bir şey mi? Hayırdır, ters mi bakıyorsun falan potansiyelli bir...
Hayattan alacaklı gibi davranmak değil mi?
Evet. Evet.
Hayatı alacaklıymış gibi davranmak.
Kesinlikle.
Evet.
Bu hayat beni yaraladı.
Evet.
Yani sen bir de yaramın üzerine tuz mu serpmeye niyetlisin?
Sizin de haberiniz yok.
Evet, sizin de haberiniz yok öyle.
Benim ne çektiğimden.
Tabii.
Benim çektiklerimin bedelini herkes ödeyecek falan gibi bir şey.
Siz ilk ses çıkartan ödetirim
Evet.
gibi bir ruh halinde o arabanın içinde dolaşınca aa dedim. O arabanın içine binmeden o arabadakiler hakkında bundan sonra hüküm kesmeyeceksin, konuşmayacaksın.
Konuşmayacak.
Çünkü yanlış.
Buna hassasiyet diyebiliriz.
Kimsenin kaderini yaşamadan kimsenin hayatına dair ukalalık yapmayacaksın.
Evet. Tabii.
Sen mutlu bir ailede büyüdün, öyle bir askerlik yaşamadın, öyle bir fiziksel arızan yoktu, annen hep yanındaydı, onların sevgisini hep hissettin ve buraya uyum sağladın. Bu çocuğun burada doğmuş olması artı bir önde başlamış olması anlamına gelmiyor. Ailesel ne gibi eksiklikleri var bilmiyorsun. Bunları bilmeden de artık bu yargıları yapmayacaksın. Tabii benim için oyunculukta da çok temel bir güç oldu.
Hayatını nasıl dengede tutuyorsun? Çünkü ben şey diye düşünüyorum. Eski Yeşilçam aktörleri gerçek şöhretlerdi diye düşünüyorum. Bir Azerbaycan yanılmıyorsam seyahatini dinlemiştim.
Kazakistan.
Kazakistan seyahatini demiştim.
Evet.
Onlar kadar muazzam bir şöhret yani. Televizyon çağının şöhretlerinde alışmadığımız bir şöhretin var senin. Hayatını nasıl dengede tutuyorsun? Yani özel bir çaba gerektiriyor mu bu? Çünkü sen çok dengeli yaşayan birisin, onu biliyorum.
Yani bilmiyorum yani gayret ediyorum. Kalbimin sesine bakıyorum abi. Çünkü günün sonunda yatağa gittiğin zaman o yastık ve senin başın var ya, hani bir baş başa kaldığın an var ya, yani oradaki esas o ana kadar yaptıkların uykunu kaçırıyor mu, kaçırmıyor mu?
Hı.
Rahat uyuyabiliyor musun, uyumuyor musun? Yani kendime verdiğim bir hesabım var. Zaten ben o hesabı verebilirsem başkasına verecek bir hesabım kalmaz.
Hı.
En temel odak o kendi kalbimi ve vicdanımı aldığım için o zaten bir denge sağlatıyor diye düşünüyorum.
Kendi karneni kendin mi yazıyorsun?
Biraz öyle oluyor.
Not kırdığın zaman da oluyor.
Çok.
Tabii. Başka türlü hepsi 10 karne mi olur canım?
Yani benden fazla benim kulağımı çeken yoktur.
Ha. Evet, buna denge diyoruz zaten.
Ha, sonucu ona geliyor. Evet.
Sonuçta denge, evet. Peki en verimli olduğun zamanları nasıl tanımlıyorsun? Ne olunca çok verimli oluyorsun?
Yaptığım işi sevince, çok inanınca, yani iyi bir senaryo zaten sadece sette kalmıyor. Gün boyu her an burada sohbet ederken bile gerçekten şu an iyi bir senaryo elimde olsa bir taraftan hep bir dönen bir evet işliyor.
İşliyor olur değil mi?
O background'da işliyor. Zaten senaryoların gücüne de ona göre karar veriyorum. Okuyorum, ertesi gün bakıyorum kendime.
Hmm.
İçimde sahneler oynanıyor mu? O karakter bir şey söylüyor mu?
Ne kadar bende kaldı, iz bıraktı ona mı bakıyorsun?
Evet, ona bakıyorum. Yani çünkü bazı şeyler çok güzel yazılıyor.
Önemli bir ölçü tabii.
Fakat özünde aslında o kadar güçlü olmuyor. Yani yazının güzelliği seni kandırabiliyor.
Hmm.
Yani hikayenin gücü sen...
Sözün büyüsü seni alıp götürüyor.
Evet, seni etkileyebiliyor. Fakat sen o sözü seyirciye aynı şekilde anlatamayacaksın. O sol tarafta yazıyor.
Hmm.
Diyaloğunda yok.
Hmm. Yani sen senaryoların hem sağını hem solunu mu okuyorsun?
<laughs> Ben tersten de okuyorum bazen.
<laughs> Çünkü okumayanlar da oluyormuş diye duyuyorum.
<laughs> Duyuyorum öyle şakalar.
Evet, ben de duyuyorum. Şaka olsun. Umarız şakadır.
Evet.
Peki çocukken oyuncu olmayı düşünüyor muydun yoksa baban bacağını ayırır mıydı? Öyle bir şey telaffuz etsen.
Yok. Vallahi öyle bir niyetleri olsa zaten adımı Kenan koymazlardı. Benim adımım yani isim babası Kenan Pars.
Kenan Pars'tan mı geliyor? Aa, onu beğeniyorlardı demek ki.
Tabii ki. Tabii.
O da ne tatlı bir aktördü ya.
Kendisiyle tanıştım sonrasında.
Öyle mi?
Evet.
Amerika'da görmüştür biliyorsun değil mi? Amerika'ya giden oyunculardan biri.
Öyle mi? O kısmı bilmiyordum.
Tabii. Kenan Pars, Nihat Aybars bunlar şeydir. Amerika görmüş oyuncularımız var yani. Döndüler ama evet çocukken diyorduk.
Çocukken gerçekten yoktu. Ben hatta matematik okurken bile yoktu.
Sen nerede okudun matematik?
Bir anda oldu. Hatta şöyle bir anım var abi, onu anlatayım istersen. Ben matematikte okurken Levent diye bir arkadaşım vardı. O da sinemaya, tiyatroya çok çok düşkündü, çok giderdi, izlerdi.
Düşkün.
Ve sanırım Pera Sanat diye bir yer açılmıştı o ara.
Pera, Pera Güzel Sanatlar.
Orada yönetmenlik, evet, evet.
Sıra Selviler'de. Evet, evet.
Oradan yönetmenlik dersleri almayı düşünüyordu. Ben de o ara Levent'e şey demiştim. Levent biz analitikçi insanlarız oğlum, sen hani evet ne işin var yani, biz matematiğe geldik, sen yönetmenlik falan.
Ne işin var? Kendi başına gelecekleri bilmeden.
Evet, sonra Levent'e bunu deyip Levent'in halen matematik öğretmeni olması ve benim de oyuncu olmam tabii. <laughs> Ben yönetmen olacaktım.
Adamı yoldan döndürdün mü? Ha ben dönmedi de devam etti diye bir şey bekliyorum.
<laughs> Yok, yok, o matematik öğretmeni.
Döndürdün.
Ama içinde gerçekten güçlü bir aşk olsa kimse döndüremezdi.
Olsaydı kimse...
Tabii canım, ne Kenan ne İsmail.
Evet, çok doğru. Güzel bağladın hani. <laughs> Ve sen sonra nasıl?
<laughs> Sonra yani ilk
Bir kere bir şey var. Bir dünya güzelliğin var değil mi senin?
ona dünya güzelliği demiyoruz abi.
<laughs> Ne diyoruz?
<laughs> Best Model of the, önce Turkey sonra World oldum.
Best model of.
Best Model of the World 64 ülke arasından.
Macera orada başlıyor.
Evet, yani 97'de sonra işte şey
Niye ya? Dünya güzeli daha güzel değil mi? Sen dünya güzelisin.
olur. Senin gözünde güzelsem güzelimdir. <laughs>
<laughs> Birçoğumuzun gözünde öylesin.
Ondan sonra işte bazı yapımcılar görüşmek istedi benimle. Fakat yani ilk üç hikaye şey gibiydi. Konu mankeni. Yakışıklı bir arkadaşımız var. Onu konu mankeni olarak koyalım. Ben de zaten hiçbir şeyim yok.
Yetsin.
Hani bu konuda hiçbir tecrübem yok. Böyle bir işe de çok kendimi yakıştırmıyordum. Böyle düşünürken Takdi Osman Sınav Deli Yüreği teklif etti. Ki hani Susurluk, perde arkası, enteresan hikayeler. Ben de ülke gündemiyle ilgilenen bir öğrenci olarak matematikte okurken Yıldız Teknik'te. Arkadaşlarımız keza öyle. Allah Allah falan ilgimi çekmişti. Sonra Osman abiyle de biraz oturup sohbet ettiğince onda da bir toprak kokusunu alınca böyle bir Anadolu insanı. O tabii
Osman Sınav'ın da fırtına olduğu zamanlar zaten, evet.
zamanlar. Sonra Osman abinin işini kabul ettim.
Ve infilak etti o iş zaten.
Tamam Osman abi ama şey tabii çok hani o bayağı ciddi bir şey istemişti. Osman abi bana şey dedi işte ben dedi böyle bir iş yapacağım, senin oynamanı istiyorum. Ben de Osman abi tabii <laughs> matematik okuyan bir adam olarak rasyonel bir soru sordum. Benim hiç tecrübem yok. Sadece kısacık bir reklam filmi çekmişim. Kamerayı da orada görmüşüm. Siz neye güveniyorsunuz da böyle bir şey teklif ediyorsunuz?
Nasıl olacak?
O da dedi ki sen benim bu tecrübeme güveniyorsan bu tecrübe diyor ki sende o potansiyel var.
Ben söylüyorum.
Sen bunu yapabilirsin. Evet. Ben bunu alıyorum ama bu işe kelleni koyman lazım dedi.
Yardım edeceğim. Yardım edeceğim.
Dedim en büyük şeyi istiyorsunuz.
Evet.
Bunun dedim cevabını hemen veremem.
Aa.
Ben bir düşüneyim dedim.
Naz Niyaz'a bak. Başrolle hayata başlayacaksın. Bir de Naz Niyaz mı yaptın?
Aslında hiç naz niyaz değil. Verebilir miyim, veremez miyim? Onu sorguluyorum.
Tabii tabii. Akılcı düşün.
Tabii yani rasyonel bakıyorum mevzuya. Aa meşhur olacağım gibi hiç öyle şeylere hiç girmedim. Sonra gerçekten bir hafta sonra geldim Osman abiye. Tamam dedim. Kellemi koyacağım bu işe. Ondan sonra başladık. Ve Deli Yürek.
Eti de senin, kemiği de senin.
Kemiği vermedi.
<laughs> Vermedin. Tabii. Sonra zaten çok kısa bir süre sonra, birkaç sene sonra da Yazı Tura'da buluştuk değil mi?
Tabii 4 yıl biz Deli Yürek'i çektik.
Bir
Onun arkasından yaptığım ilk sinema filmidir. Yani Bumerang Cehennemi'nden sonra ilk sinema filmidir.
ilk sinema. Ben çok iyi hatırlıyorum. Kendi aramızda da konuşmuştuk seni ilk tanıdığım zaman. Şey anlaşılıyordu. Kelleyi koyduğun anlaşılıyordu. Yani çok anlaşılıyordu.
Azmetmiştim.
Azmetmiştin, hazmetmiştin öbür tarafı da.
Evet, hazmetmek de çok önemli.
Yani deli yürek meselesi hazım zorluğu yaratabilir bir şey. Büyüklükte bir işti yani.
Evet, kolay sınav değil.
Yok, kolay sınav değil. Peki eleştiriler oluyor mu? Hala eleştiri aldığın oluyor mu? Eleştiriye karşı tutumun nasıl?
Abi Messi bile eleştiriliyor.
Hazımdan bahsetmişken Messi.
Messi eleştiriliyor. <laughs> Messi bile eleştiriliyor. Ben tabii ki eleştiriliyorum.
Maç bazında eleştiriliyordur. O kadar ama yani.
Tabii ki.
Messi çünkü.
Ama Messi Messi'dir yani.
Ne yapıyorsun eleştiri karşısında sakin kalıp Tartma etme şeyi bana.
Sosyal medyada fütursuz bir, yani orada filtresiz bir dil var.
Linç. Linç.
Ama Allah'tan benim de haberim yok. Çünkü hiçbir sosyal medya hesabım yok. Hiçbir sosyal medyayı takip etmiyorum.
Ha, onu bir ha.
Ben sadece YouTube'da ilgilendiğim konuların videolarına bakarım.
Senin fotoğrafın ve soyadının bir kısmının olduğu bazı hesaplar var.
Evet. Onların hepsi sahte.
Onlar sana ait değil. Hiçbiri sana ait.
Hiçbiri bana ait değil. Burada seyircilerimize tekrar söylemek isterim. Sosyal medyada hiçbir hesabım yok. O yüzden de birebir içinde de değilim.
Hiçbir mecrada mı yok?
Hiçbir mecrada yok.
Hiçbir mecra.
O yüzden de hani sosyal medyadaki kirlilikten etkilenmiyorum.
Etkilenmiyorsun.
Ama senin gibi abilerim, büyüklerim, meslektaşlarım bir eleştiride bulunduğu zaman onu tabii ki ciddiye alıyorum. Onu tabii ki ciddiye alıyorum. Ben zaten öyle öyle öğrendim.
Büyüğümüz, küçüğümüz kimse ciddiye aldığımız herkesin eleştirisi.
Ben böyle öğrendim zaten. Yani bu işin okuluna gitmedim tabii.
Öğrenmenin bir yolu zaten bu canım yani.
Aynen.
Evet.
Yani sette böyle öğrendim. Sonra sonra öğrendim.
Bu tutumun kendisi de bir okul zaten. Yani bu ihtiyaç, ona kulak asma, değerlendirme. Çünkü hepsini kabul etmek zorunda da değilsin. Bazısını eliyorsundur.
Tabii ki.
Bu eleştiriler beni geliştirir dediklerini ben de öyle davranmaya çalışıyorum yani.
Ama o tavır bende çocukluğumdan beri vardır. Annem bana hep şeyi söyler. 40 kişiye akıl sorarsın, gene kendi bildiğini yaparsın. Anneciğim yani benim aklımdan daha üstün bir akıl varsa onların bildiğini yaparım diyorum ben.
Tabii, tabii.
Yani şey değil.
Doğru.